Bediüzzaman'ın Birinci Van Hayatı, Hicri bin üç yüz on dört, Miladi bin sekiz yüz doksan yedi. Bu bölümümüzde Bediüzzaman Hazretlerinin bin sekiz yüz doksan yedide Van'a gidiş tarihinden on altı Kasım bin dokuz yüz yedide o zamanın Bitlis valisi Tahir Paşa'nın yanına geliş tarihi arasında geçen hayat safhasını ele alacağız. Şunu hemen söyleyelim ki Bediüzzaman Hazretlerinin Van hayatı bin sekiz yüz doksan yediden itibaren İstanbul'a gidiş gelişlerini de sayacak olursak toplam yirmi iki buçuk senedir. Bediüzzaman Bitlis'ten Van'a gittiği sene Hicri bin üç yüz on dört, miladi bin sekiz yüz doksan yedidir ve yaşı tam on dokuzdur. Molla Said-i meşhur Bediüzzaman'ın tahsil hayatı, tahsilden sonra beş senelik mücahidane seyahatleri ve alimlerle münazaraları çocukluk ve gençlik devresi olarak böylece ayrı ayrı safhalar halinde hayatının bu bölümü sona ermişti. Van valisi Şemsi Paşa onu Van'a davet etmiş, sebep olarak da Bitlis'te büyük ulemanın çok bulunduğunu, Van'da ise ünlü büyük ulemanın bulunmadığını söylemiş ve bu hususta ısrar etmiş olması üzerine bu davete icabet ederek Van'a gitmiştir. Mevzumuza girmeden önce Van valileri hakkında bir açıklama yapmak gerekir. Bediüzzaman'ı Van'a çağıran vali Hasan Hakkı Paşa yazılmışsa da Mayıs bin sekiz yüz doksan yedi Mart bin dokuz yüz doksan sekiz arası Van valisi Şemsi Paşa'dır. Hasan Hakkı Paşa bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz seksen dört tarihleri arası Van valiliği yapmıştır. Bir de Hasan Tahsin Bey vardır ki onun Van valiliği bin dokuz yüz on üçtedir. Van'daki hizmetleri Hicri bin üç yüz on beş, miladi bin sekiz yüz doksan sekiz. Bediüzzaman Van'a ilk gidişinde Vali Şemsi Paşa konağında ikamet etti. Daha sonra Şemsi Paşa Van'dan ayrılmış ve yerine bin sekiz yüz doksan sekiz yılında İşkodralı Tahir Paşa tayin edilmiştir. Tahir Paşa Bediüzzaman'a daha çok saygı ve takdir içinde ilgilenmeye başlamıştır. İrfan seviyesi yüksek olan bu paşa da Bediüzzaman'ı konağına alıp ve çeşitli kitaplarla dolu zengin kütüphanesini onun istifadesine sunmuştur. İlmi münazaraları çok seven bu zat, merhum Molla Abdülmecid Efendi'nin anlattığına göre her akşam ehli ilim ve çeşitli meslek öğretmenlerini konağına toplattırıp ilmi ve toplumsal meseleler üzerine münazara ve sohbetler düzenletirdi. Bu mevzuyu Bediüzzaman'ın küçük kardeşi Molla Abdülmecid Efendi'den dinleyelim.
Van Valisi Tahir Paşa'nın her gece devamlı yapılan ilmi münakaşalarda, bilhassa yeni fenlerdeki meselelerde hasıl olan mecburiyete binaen Bediüzzaman mektep fenlerine de çalışarak iki hafta zarfında lise muallimliği yapacak seviyede bilgi sahibi olmuş ve ilmi münakaşalarda diğerlerinden ayrıcalık kazanmıştır. Yine Abdülmecid Efendi Bediüzzaman'ın Van'a gelişiyle birlikte başladığı faaliyet ve hizmetlerini de şöyle anlatır. Van Valisi Tahir Paşa zamanında Doğu'nun ileri gelen hoca ve zeki talebelerini il merkezine çekti. Mahalli vakıflardan lazım gelen yatak, yiyecek vesaire levazımatı ve ayrıca da dört talebenin tayinatını kabul ederek medreseyi açtı. Ve hendese, hesap, cebir, fizik, tarih, coğrafya gibi önemli dersleri dini derslerle birlikte bizzat kendisi vermeye başladı. altı yedi ay kadar bu şekilde ders vermeye devam ettiyse de bazı hocaların hasetleri yüzünden maalesef devam edemedi. Deyip şimdilik videomuzu burada bitirelim.